Merhaba, bu videoda iki bin yirmi üç Temmuz ayında okuduğum kitapları anlatacağım. beş, hani ne kadar kitap okudum, içinden hangisini daha çok beğendim, hangisini beğenmedim, hani diğerleri hakkında da ufak tefek ayrıntı verecek şekilde, yani çok uzun tutmayacak, çok sıkıntı çıkmayacak şekilde, yani hemen böyle pıt pıt bitecek şeklinde. Ben bu ay beş kitap okudum. Ee, o beş kitapta şu şekilde sı-, okuduğum sıraya göre an-, göstermek istiyorum açıkçası. İlk okuduğum kitap George'un Annesi, Stephen Crange. Yani İngilizce kelimeleri yanlış okuyabilirim bu arada. <laughs> Telaffuzum hiç iyi değildir. İkinci kitap olarak Lavinia. Daha sonra Genç Bir Doktorun Anıları. Sonra Porsuk Ağacı Cinayeti. Daha sonra da Bir Delinin Anı Defteri Paltoburun. Bunların içinden de aslında hepsi hakkında bir şey anlatamam ve ben kitapları anlatırken spoiler verme oranım çok yüksek. Hani çok fazla kitap hakkında bilgi verip insanların şevkini ve okuma isteğini kırabilirim. O yüzden daha çok genel, kısa bir şekilde yapmayı düşünüyorum. Şöyle ki, böyle bir tarz video ilk defa çektiğim için biraz acemiyim, profesyonel değilim. <laughs> Farkında olursunuz zaten bunun. Ee, en çok sevdiğim kitapla en sev-, yani okuduğum bu beş kitap arasında en çok sevdiğim ve en sevmediğim olarak yorumlayacağım. Açıkçası içlerinden en sevdiğim kitap Genç Bir Doktorun Anıları. Böyle parça, yani bölüm bölümdü. üç veya dört farklı kişiyi anlatıyordu yanlış hatırlamıyorsam eğer. Bir saniye. Kısmi olarak böyle bölüm bölüm hani şey yapabilirsiniz mesela, hani biraz okuyup bölüm bittikten sonra bırakıp devam edebilirsiniz. Yani şey oluyor ya bazen kitapları okurken hani bölmek istemiyorsunuz ama bunda öyle bir sıkıntı yok. Bölüm bölüm olduğu için çok rahat bir şekilde okuyup ara verip sonra tekrar gelip diğer bölümde okuyup tekrar ara verebilirsiniz. Yani doktorun anılarını okurken bir yerde çok gülmüştüm. Doktor bir hastayı tedavi ederken ameliyatta şey diyor, lütfen masada ölme, lütfen masada ölme. Ameliyat bittikten sonra, yatağına geçtikten sonra orada öl ama lütfen masada ölme diyordu. Bu biraz kendine olan güvensizliğinden kaynaklanıyor aslında ama tabii sonra insanlar tedavi ettikçe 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 kendine olan özgüveni çok fazla yerine geldi. Kalın bir kitap ama akıcı. Ben açıkçası kalın olduğu için biraz korkmuştum hani okuyabilir miyim diye ama böyle sıkıntı çıkmadı yani çok rahat bir şekilde okutuyor kendini. Daha sonra için, içlerinden en beğenmediğim, aslında en beğenmediğim derken hani benim çok fazla beklentiyle okuduğumu düşünüyorum. O yüzden biraz da hayal kırıklığına uğramış olabilirim. Porsuk Ağacı Cinayeti. Yani ben polisiyi çok severim. Böyle kanlı, vahşetli, ne bileyim böyle işte aksiyon olan şeylere bayılırım.
Ki genelde böyle sevdiğim için insanlar önerirken Agatha Christie'ye, Christine, Christie'ye nasıl okunuyor bilmiyorum. Onu çok fazla hani söylüyorlardı. Kesinlikle okumalısın, kesinlikle okumalısın. Hani eğer polisiye seviyorsan kesinlikle sevebileceğin tarzda. Açıkçası ben bu kitabı sıkılarak okudum. İki tane kitabını satın almıştım ben. Bir de Doğu Ekspresi'nde Cinayet olması gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam o da var. Bunu okudum ama çok sevemedim. Dedim tek bir kitabıyla yargılamayayım kadını. Hani deyip bir başka kitabını daha okuyayım. Belki severim. Belki bu kitabını sevememişim. Başka kitabını severim. O yüzden öyle yani. Şimdi bu aylık okur, okuyup en beğenmediğim kitaplardan bir tanesi bu oldu. Daha sonra diğerleri diğerleri iyiydi. Yani tam böyle kıvamında ne çok sıkılıyorsun ne sıkılmıyorsun gibi. Yani güzeldi, hani kesinlikle tavsiye edebilirim. George'un annesinde kesinlikle George'un annesini bir Türk annesine benzettim. Yani yer yer okurken annemden o kadar çok fazla iz taşıyordu ki kadın. Yani dedim sen Türk annesi olmasın. <laughs> Türk kadınlarının birçok özelliğini, Allah! Türk kadınlarının birçok özelliğini taşıdığını düşünüyorum açıkçası ve güzeldi. Yani akıcıydı. Sıkılmadım açıkçası okurken. Daha sonra Lavinia, bunu okuduğumun, okuduğumun, okumamın üstünden bayağı bir zaman geçti. O yüzden çok bir şey hatırladığımı söyleyemeyeceğim ama akıcıydı yani. Sıkılmadım okurken. Açıkçası sıkılmadım yani, tavsiye edebilirim. Zaten Can Yayınları'nın kısa klasikler kitaplarına bayılıyorum. Hatta böyle yaklaşık bir on tanesini falan aldım, okudum. Çok güzel oluyor. Çerezlik. Hani böyle bir tane polisiye okumuşsundur ya da ne bileyim ağır bir edebiyat okumuşsundur. Sonra bunu mesela alırsın okursun. Çok güzel. Kafanı dağıtır falan o tarz. Sonra bu kitap Bir Delinin Anı Defteri. Palto Burun. Açıkçası kalın olmasından çok aşırı korkmuştum ama tabii ki de korktuğum gibi olmadı. Çok güzeldi. E güzeldi. Sadece aklımda hikayelerden farklı farklı anlatıyordu. Yine aynı bölüm bölüm bu da. Ve okurken şey oldum. Ee, ne onun adı? Tiyatro falan değil bu arada. Çünkü bazen modern klasiklerde ve Hasan Yücel klasiklerinde okurken şey olunca, tiyatro olunca sıkıntı oluyor. Ama tiyatro değil. Aa, ne diyecektim? Tiyatro deyince unuttum biliyor musun? <laughs> Heh, bir hikayesinde şeyde, bu ağır bir spoiler değil bu arada. Hani yani çok hayati bir önem taşımıyor kitap hakkında. Yani hani öğrendiğinizde sizin için çok kötü bir şey olmaz, merak etmeyin. Okumanızda falan da soğutturmaz. Adamın burnu kopuyor ya da koparılıyor. Ve adam felek felek burnunu arıyor. Çok komiğime gitmişti o benim. Ee, işte ilan vermek istiyor falan gazeteye ama tabii ki de işte gazeteci şey diyor işte sen bizi alay mı ettireceksin, güldürecek misin insanları, burnu kayıp diye gelip sonradan hani dergimizin statüsünü bozarsın gibisinden dergi aman gazeteye şey yapmasına izin vermiyorlar. Sonra buluyor falan, takmaya çalışıyor burnunu yüzüne ama takamıyor. Ama böyle çok komikti yani, hani böyle bir değişik gelmişti bana o kısım. O benim en çok o aklımda kalmıştı ama gayet akıcı ve güzeldi ve ilk kitabın başında girerken böyle çok güzel bir aşk duygusunu anlatıyor. Böyle şey oldum, ilk girişte böyle bir duyguyu, adamın o hislerini hissetmek o kadar tuhaf ve güzeldi ki yani o ilk giriş beni zaten vurdu. Ki önemli oluyor kitapların ilk girişi, bazen çok sıkıcı olabiliyor, bunalabiliyorsun ama bunda öyle olmadı açıkçası. Çok güzeldi böyle hani Adamın o düşünceleri, aşka olan tanımı, kadını görürken böyle anlattıkları falan çok güzeldi. O yüzden kesinlikle tavsiye ederim. Yani bu şekildeydi bu ay. Şöyle hatta düzenleyelim bakayım. Şöyle. Çok da düzenli olmadı. Sinir bozucu bir durum oldu. Dur. Şöyle. Bence gayet ideal. Netlemedik. Şöyle mi? Böyle dursa daha iyi. Bence hiç yoktan iyidir. Normalde ben bayağı bir zamandır kitap okumuyorum. O yüzden bu benim için çok iyi. Temennim Ağustos ayında daha da güzel okumak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.